Merakla beklenen mücadele için takımlar hazır ve birazdan başlama vuruşu yapılacak. Bu heyecan EA TV'de. Merhaba değerli futbol severler. Bu yağmurlu akşamda rekabetin zirve yapacağı bir futbol mücadelesi bizi bekliyor.
Sahaya çıkarken büyük bir alkış lütfen.
Takımlar son hazırlıklarını yaptı ve ıslak zemin üzerinde kozlarını paylaşacaklar. Ben spikeriniz Özkan Öztürk, meslektaşım Ertem Şener de kıymetli yorumlarıyla aramızda. Büyük bir merakla beklenen UEFA Şampiyonlar Ligi'nde lig aşamasının ilk maçıyla ekranlarınızdayız. Galatasaray, Union Saint-Gilloise'la karşılaşıyor.
Evet Özkan, heyecan dolu ilk maç bizi bekliyor. Hiç şüphesiz her iki takım da galibiyetle başlayıp moral depolamak isteyecektir.
İşte Galatasaray'ın ilk 11'i. Kalede Uğurcan Çakır, Leroy Sané ve Barış Alper Yılmaz kanatlarda. Hücumdaysa Victor Osimhen var.
Teşekkürler Galatasaray Stadyumu. Keyifli seyirler.
İlk düdüğün ardından karşılaşma başlıyor. Torreira, Davinson Sanchez, Abdülkerim Bardakçı, Uğurcan Çakır, Pasın hedefinde İlkay Gündoğan var. Tehlikeli bir kontratak olabilir. Bu topu kurtardı ama pozisyon sürecek. Ve çok erken bir gol geldi. Büyük coşku var.
Şimdi golün tekrarına bakalım. Gerçekten nefis bir ara pasıyla hücumu hareketlendiriyor. Devamında kaleye yakın bir mesafede topla buluşan oyuncu çok rahat bir gole imza atıyor.
Galatasaray'ın golü 34 numara Lucas Torreira.
Bu maçın ilk golünü attılar. 1-0. Niang. Rasmussen. Rakibine yerinde bir müdahale yapıyor. Torreira. Singo. İlkay. Etkili bir müdahale yapıyor.
Sevgili futbol severler, lütfen görevliler için ayrılan alanlara girmeyiniz.
Singo.
Teşekkürler.
Sané rakip yarı sahada topu sürüyor. Pasın gittiği yerde Barış Alper Yılmaz var. Barış Alper Yılmaz kaleye doğru. Rakibinin şutunu iyi takip etti. Pas isabetli olmuyor. Top karşı takıma geçiyor. Mario Lemina. İlkay Gündoğan vurdu. Ve kaleci kurtarıyor. Rakip yarı sahada topu sürüyor. Rakibin hücumunu keserek topu kazanmayı başardılar. Barış Alper Yılmaz. Ani bir atak fırsatı doğuyor. Kurtarıştan sonra top oyunda kalıyor. Ve tehlike büyümeden sona eriyor. Mario Lemina. Leroy Sané. Etkili bir şekilde top çeviriyorlar.
Arda arda yaptıkları paslar gerçekten çok etkileyici.
Yerinde müdahaleyle topu rakipten alıyor. Takım arkadaşları desteğe geldi.
Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Ve topa müdahale etti. Top oyun alanının dışında. Galatasaray taç atışı kullanacak. Torreira. Osimhen golü atacak mı? Ve top ağlarda gol! Galatasaray farkı 2'ye çıkarıyor. Sarı Kırmızılılar müthiş bir sevinç yaşıyor.
Ve golü yeniden izliyoruz. Zaten bu gole kadar da baskı kurup birçok fırsat bulmuşlardı. En sonunda karşılığını almayı başardılar.
Galatasaray'ın golü 45 numara Victor Osimhen.
Şimdi skor 2-0. Aradan çok iyi gördü. Ve rakip takım tehlikenin büyümesini engelliyor. Şimdi rakip yarı sahada ilerliyorlar ve gol arayacaklar. Hücum fırsatını değerlendiremediler ve top rakibe geçti. Şimdi karşı hücum yapabilirler. Leroy Sané. Kendi yarı sahasında rakipten topu kapıyor. Ve hakem ilk yarıdaki son düdüğünü çalıyor. Galatasaray Stadyumunda ikinci yarının ilk düdüğü geliyor. Niang. Rasmussen. Ve karşı takım bu hücum fırsatını engelliyor.
Topu iyi takip ettiler ve rakipten almaları pek zor olmadı.
İlkay. Şimdi kritik bir hücum şansı. Ve top ağlarda. Fark 3'e çıkıyor. Daha fazlası da gelir mi?
Evet, golün tekrarına bakıyoruz. Savunmada çok büyük bir açık buldular ve kaleciyi tek yakaladılar. Geriye sadece topu ağlara göndermek kaldı.
Ve santra vuruşu yapılıyor.
Galatasaray'ın golü 34 numara Lucas Torreira.
Galatasaray 3 gol farklı önde. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Topla buluşan Torreira. Yakınında takım arkadaşları var. Ceza sahasına doğru orta tehlikeli olabilir. Ve top ağlarda! Yarım voleyle nefis bir gol atıyor. Çok teknik bir vuruş. Rakip oyuncular bile şaşkın. Maçta durum 3-1 oluyor. Mario Lemina. Singo. Maçın normal süresinde son yarım saate giriyoruz. Singo. Rakip kalede pozisyon yaratmak için paslaşıyorlar. Kaleci bu topa iyi müdahale ediyor.
Galatasaray sürekli pozisyon üretiyor ve rahat bir galibiyete doğru ilerliyor. Bugün hem oyun planları hem de son vuruşları çok etkiliydi. Rakiplerinin pek şansı yok gibi.
Mario Lemina. Leroy Sané. Havadan koşu yoluna doğru. Barış Alper Yılmaz şutunu çekerse büyük tehlike. Ve büyük fırsattan faydalanamadı. Top kalecide kalıyor.
Son vuruş dışında her şeyi doğru yaptı. Ama en önemlisi son vuruştur.
Tehlikeli bir top, takım arkadaşı yetişebilir. Ve ortasını ceza sahasına doğru gönderiyor. Gelen ortayı uzaklaştırmayı başardı. Bu kontratak fırsatını değerlendirebilirler. Kontradan fırsat yaratabilir. İlkay Gündoğan. Ve top ağlarda. Gol geliyor.
Gole bir kez daha bakalım. Çalışılmış bir kontratak izlediğimizi düşünüyorum. Pozisyonun devamında savunmanın baskısı giderek artıyor fakat topu alan oyuncu bu yoğun baskıya rağmen net bir son vuruşla golünü atıyor.
Şimdi durum 4-1'e geliyor.
Galatasaray'ın golü 20 numara İlkay Gündoğan. Galatasaray'da iki oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 20 numara İlkay Gündoğan ve 45 numara Victor Osimhen.
Pas güzel. Ve kaleci uzanmayı başardı.
Oyuna giren oyuncu 11 numara Yunus Akgün ve 9 numara Mauro Icardi.
Top çıktı. Taç atışı kullanılacak. Şimdi önemli bir atak geliştirebilir. Ceza sahasını düşündü. Ve baskıya rağmen topu kalecisine yumuşattı. Leroy Sané. Yunus Akgün. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Müdahalesini yaptı ve topu uzaklaştırdı.
Çok temiz bir müdahale yaptı.
Rasmussen. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Kritik bir pas gönderiyor. Bu arada offside kararı geliyor.
Pas için çok acele etti. Arkadaşı savunmanın hizasına gelmeye çalışıyordu.
Ve oynanmamış süre olarak kabul edilen 2 dakika maça ekleniyor. Rasmussen. Ve hakem maçtaki son düdüğünü çaldı. Ev sahibi takım kendi sahasında yenilerek başlıyor.
Elbette yenilmenin üzüntüsünü yaşayacaklar. Fakat bunun daha ilk maç olduğunu unutmamaları gerekiyor. Eksik yönlerini kısa sürede görerek kalan maçlarında daha etkili olabilirler.
Bugün bireysel olarak çok yüksek bir performans seviyesine ulaştı.
Bu maçta gerçekten bir yıldız gibi parladı ve takım arkadaşlarıyla birlikte galibiyetin sevincini yaşıyor. Tek kelimeyle harikaydı.